Taşpınar köyüne akşam saatlerinde boz ayı indi. Dışarıdan gelen sesler üzerine pencereden baktıklarında karşılarındaki ayıyı gören vatandaşlar yaşadıkları korku ve panik sebebiyle birbirleriyle fısıldayarak konuştu. Cep telefonu kamerasına yansıyan konuşmalarda ayının hayvan gibi büyük olduğunu ifade eden vatandaşlar, "Tek bir tane ayı var, çok büyük, kocaman, çok büyük, dana gibi kocaman" dedi.
Hayvan. Bir tane çok büyük.
O ne biçim iki tane duruyor lan?
Çok büyük oğlum şunu.
Kafa kısmı var ya, sanki orada bir tane daha varmış gibi.
Bak bak tek ha bak. Kafa tek.
Serkan bu değişik.
Büyük bu büyük. Burası biliyor musun? Harbi dana gibi. Oh.
Geliyor.
Gelsin.
Oha Serkan şuna bak.
Bak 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 kocaman.
İnanmıyorum. Devasa bir şey bu, bayağı büyük. Evet evet bu farklı.
Görüntülerde ayının bir süre etrafı izlediği ve daha sonra bahçeye girerek gözden kaybolduğu görülüyor. Vatandaşlar ayılar sebebiyle korku yaşadıklarını belirterek yaşadıkları sorun için çözüm bulunmasını talep etti.
Aa, mutfağa gitmedi ki.
Ha, bahçeye girdiler.
Karşıya bahçeye giriyor.
Bahçeye girdiler. Üçü de.
Çocuk uyudu mu?
Hmm.
Ya
Bırak bırak hiç hiç takılma.
Hadi ya yavrular dışarıda. Bir tanesi.